Sana bir sevda sunsam, yüreğimin en güzel pınarlarından. Öyle bir sevda ki içilesi, öyle bir sevda ki kendinden geçilesi. İçer misin, kendinden geçer misin? Sana sevmeyi anlatsam, bana sevmeyi anlat desem, dinler misin, anlatır mısın? Kanat taksam bakışlarıma, name yazsam göz bebeklerimle, yollasam gözlerine, okur musun, cevaplar mısın? Cana canan lazım desem, yüreğime sen lazım. Sana beni versem, seni senden istesem, beni alır mısın, seni verir misin? Aşk desem, biz der misin? Seviyorum desem, ben de der misin? Ya sen, ya ölüm desem, ölme der misin? Sensiz yaşayamam desem, ben de der misin? Anlatsam, anla artık desem, anlar mısın? Uzatsam yüreğimin ellerini, yüreğinin elleriyle tutar mısın?
D J Eren.